Merhabalar arkadaşlar. Bu haftaki dersimizin konuları hata denetimi ve threading. Öncelikle hata denetimini ele alarak başlayacağız. Nedir bu hata denetimi? Öncelikle bu konuyu bir açıklayalım. Arkadaşlar, programlarımız günlük hayatta pek çok sonuçsuz durumla karşılaşıyor. Çözülemeyeceği, kendi kendisine çözemeyeceği, programın çalışmasına devam edemeyeceği durumla karşılaşıyor. Ve bu duruma karşı da bir sonuç üretmeye çalışıyor. Tabii bunu olmasını sağlayanlar yine biz programcılar. Nasıl? Yani bir hata oluştuğu durumda olayı akışına bıraktığımız takdirde ne olacağını öngöremeyiz arkadaşlar. Ama programcı programının çıkabilecek problemlere karşı bir savunma mekanizması ortaya koyacak olursa çıkabilecek sorunlarla program maksimum oranda, tabii ki %100 her durum denetlenemez ama maksimum oranda çıkabilecek sorunlarla program baş etmeye çalışır. Tabii bu mekanizma kurulduğu takdirde. Kurulmazsa ne olacağını öngöremeyiz arkadaşlar. O program büyük olasılıkla çok sık kapanan, çok sık sorunlar çıkaran bir program olacaktır. Hatta belki de çoğu durumda hiçbir işe yaramayacaktır hata denetimi yapılmadığı takdirde. Hata denetimi yapılmayan bir programda neler olabileceğine dair birkaç örnek vereyim arkadaşlar. Bunun için Visual Studio'yu başlatalım. Yeni bir projeyle. Şimdi her zamanki gibi yine formumuzun ismini değiştirdim. Zorunda değiliz. Bunları yapmak zorunda değiliz ama alışkanlık olsun diye yapıyorum. Formumuzun üzerine ne yaptığımızı yazdım. Şimdi karşılaşabilecek problemlere örnekler vermeye çalışalım. Örneğin sadece matematiksel işlem yapan basit bir programımız olsun.
Ya da hesapla yazalım. Butonun adı da bu olsun. Şuraya iki adet de text box atalım. Şuraya araya bir tane label koyalım. Şuraya da bir tane label üzerinde yapılan işlemi belirtmiş olalım. Bölme işlemi yapalım örneğin. Şurada da eşittir yazalım buna da. Programımızı çalıştıralım. Tabii önce basit işlemi bir tanımlayalım, ondan sonra çalıştıralım. Birinci sayıyı textbox 1 öyle demeyelim, onların isimlerini değiştirelim. Şu sayı 1 txt olsun ismi. Şunun ismi de sayı 2 txt olsun. Şu da sonuç txt olsun. Şimdi buraya gelelim tekrar. Sayı 1 txt.text'ten sayı 1'imizi alalım. Şurayı kopyalayalım. Bu da sayı 2 txt'yi buradan alalım. Ardından işlemimizi gerçekleştirelim.
İşlemi yaptıktan sonra da sonuç txt'ye de sonucu yazalım. Basit bir program. Tabii sonuç txt'yi string'e dönüştürelim. Şimdi ne gibi bir problem çıkabileceğini göstermek adına basit bir program yazdık. Bakalım nasıl bir sorun açacak başımıza bu program. Şimdi bir bölme işlemi yaptıralım. Herhangi bir sorun yok. Herhangi bir sorun yok. Herhangi bir sorun yok. Bölme işlemlerini yapıyor. Bu program çalışıyor şu anda. Ama eğer payda kısmına 0 yazacak olursak ne olacak? Şimdi bir sayının sıfıra bölünmesi matematik derslerinden hatırlayacak olursak neydi? Tanımsız olarak kabul ediliyor. Mühendislik hesaplamalarında sonsuz olarak kabul ediliyor. Ama tabii bu bizim fiziksel olarak tanımlayabileceğimiz bir sayı değil. Sonsuz kelimesi tanımsız da kabul edilebiliyor bu. Şimdi bizim tanımlayamadığımız bir sayıyı bilgisayardan da bekleyemeyiz arkadaşlar. Çünkü bilgisayardaki tüm algoritmaları, işleyişi planlayan yine bizleriz. Şimdi o zaman sıfıra bölmeye kalktığımız zaman bir sayıyı programımız ne olacağına bir bakalım. Acaba bizi uyaracak mı? Sıfıra böldüğümüze dair. Ya da bize nasıl bir cevap verecek? Hesapla diyelim. Bakın program şu anda bize herhangi bir cevap veremedi. Yani ne olduğunu şu anda biz bilemiyoruz, öngöremiyoruz bu durumda. Şuraya sonsuz gibi bir cevap yazdı. Ama tabi bu okunmuyor bile. Bir kullanıcının bunu fark etmesi bile biraz zor. Programın egzesinden deneyelim aynı şeyi. Ne olacağına bakalım. 1 bölü 0 gibi bir ifadeyi yazalım. Denedim. Yine aynı cevabı verdi bize. Sonsuz karakterini buraya attı. Ama tabi bunu kullanıcının fark etmesi, oradaki durumu pek mümkün değil. Tabi buradaki bize verdiği tepki her zaman, her derleyicide, her programlama dilinde de aynı değil. Bazen daha önceki versiyonları kullandığımız takdirde programlama dilinin doğrudan programın kesintiye uğradığını da şahit olabiliyoruz.
Ya da Visual Studio içerisinde de çeşitli şekillerde bunu denediğimizde programımızın kapandığına şahit olabiliriz. İsterseniz bir önceki versiyon var bilgisayarımızda. Visual Studio 2015'te de deneyelim aynı durumu. Şuradan yeni bir proje açalım. Evet, deneme 1 diyelim. Burada sadece bir butonla test edeceğim. Şöyle olsun. C eşittir A bölü B işlemini yaptıralım. Bakalım ne cevap verecek program bize. Hesapla dedim. Bakın şöyle bir hata vererek programı sonlandırdı. Divide by zero exception, yani sıfıra bölme hatası şeklinde programı sonlandırdı. Programın exe'sinde deneyelim aynı durumu. Bakın doğrudan hata verip çıktı. 2015'i kapattım. Aynı şeyi burada da deneyelim. Mesela double değil de integer olarak değişkeni deneyelim. Yani farklı durumlarda nasıl bir sonuç alacağız? Hata denetimi yapmadığımız takdirde nasıl bir sonuç alacağımıza dair örnekler yapmaya çalışıyorum. Tabii veri tipi dönüşümünü de ona göre değiştirmemiz gerekiyor. Eğer tam sayı yapacaksak. Şimdi deneyelim. Sayımız 5 olsun. Önemli değil. Paydaki sayının. Payda önemli bizim için. Bakın. Double'da sonsuz gibi bir cevap vermişti. Oraya karakter atmıştı. Tam belli olmasa da. Ama integer'da doğrudan programı kesintiye uğrattı. Şimdi bu normal bir programın işleyişi esnasında kabul edebileceğimiz bir durum değil. Program bize anlamlı bir biçimde, anlaşılır bir biçimde hata veriyor olsa bir problem yok. O zaman bir çözüm geliştirmeye çalışabiliriz. Ama program anlam veremeyeceğimiz bir biçimde kapanması istenilen bir durum değildir arkadaşlar. Bir örnek daha vereyim buna. Bu projeyi kapatalım. Yeni bir proje.
Şöyle iki tane text box yerleştireyim. Bu bir dosyayı bir yerden bir başka yere kopyalayacak bir program olsun. Şu kaynak olsun. Şu da hedef olsun. Text box'ların isimlerini değiştirelim. Kaynak txt diyelim adına. Bunun adına da hedef txt diyelim. Butonun ismini de değiştirelim. Üzerinde de kopyala yaz. Formumuzun da ismini değiştirelim. Tamam. Şimdi kodlarımızı bir yazalım. Dosyayı kopyalayacak olan. Dosya işlemleriyle çalışacağımız için using system.io'yu bir ekliyorum. Dosya kopyalamak için basit bir komutumuz vardı C Sharp'ta. Onu kullanacağım. File.copy kaynak txt.text'ten alsın dosyayı. Hedef txt.text'e kopyalasın. Kaynak txt'den .text'ten aldı. Şurası bizim kaynak dosyamız. Şu da hedef. Programımızı çalıştıralım. Tabi elimizde bir tane dosya olursa iyi olur bu iş için. Bakalım. Örneğin şu masa üstündeki şu dosyayı buradan alsın. Başka bir dizine, örneğin D sürücüsüne kopyalasın. Masaüstü için C users Ömer. Ben dizini bildiğim için doğrudan yazıyorum. Siz tabi böyle bir dizini öğrenmek istiyorsanız kısaca şuradan takip edebilirsiniz. Şöyle bakabilirsiniz. Bu dizini almak istiyorsanız eğer. Aldım. Neydi? Konu nokta docx'ti dosyamız, yanlış hatırlamıyorsam. Hemen bakalım. Konu nokta docx dosyamız bu. D sürücüsüne konu nokta docx olarak kopyalasın. Kopyala diyelim. Bakalım olmuş mu? Şuraya bakacak olursanız kopyalamış. Bir problem yok. Peki olmayan bir dosyayı, örneğin film.mp4 diye bir dosya D sürücüsüne kopyalamak istedim. Film.mp4 olsun. O zaman acaba ne olacak program? Program bize dosya bulunamadı gibi bir hata mesajı verebilecek mi? Ne olacak? Şu an öngöremediğimiz bir durumla karşı karşıyayız. Herhangi bir hata denetimi mekanizması da yazmadık. Bakalım ne olacağına. Kopyala diyorum. Bakın programdan çıktı. Tamam, belki Visual Studio bize bir file not found, yani dosya bulunamadı hatası veriyor ama bunu bize veren şey Visual Studio'dur. Programın kendisi değil. Acaba program yapabilecek mi aynı şeyi? Kendi klasörüne gidelim. Programın exe'sini çalıştıralım. Yani Visual Studio'yu devreden çıkardığımızda acaba ne olacak bakalım. Sadece programın kendisi bu kez. Kopyala diyorum. Bakın bu kez tamam yine biz hatayı görüyoruz ama bu hatayı veren şey bizim programımız değil. Bu hata .NET Framework tarafından gösterilen bir hata. Bize bir çözüm önerisi de sunmuyor. Sadece hata veriyor. Öngörülemeyen durumlarda gördüğünüz gibi program anlamsızca kapanabiliyor ya da anlaşılmaz hatalar verebiliyor.
Bu gerçek dünyada kabul edilebilir değildir arkadaşlar. Bunun için mutlaka programdaki meydana gelebilecek, olabildiğince tabii ki %100 tüm durumlar öngörülemeyebilir belki ama öngörülebilecek durumlara karşı önlem alınması gerekir. Bunu da bir sonraki dersimizde adım adım anlatacağız. Şimdilik bu dersi burada bitiriyorum arkadaşlar.